Herkese merhabalar, iyi akşamlar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Yarın yirmi bir Haziran Salı ve yarın gelecek olan ürünler bizim buradaki BİM markete erkenden geldi. Ben de sizler için erkenden çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi ürünler gelmiş, hep beraber erkenden bakmaya başlayalım. Sizlere ilk göstereceğim ürünlerden bakın şöyle Dost markasının şöyle e, laktozsuz, laktozsuz şöyle süzme peynir. Şu şekilde göstereyim. Bunun fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş. Bakın şöyle göstereyim. Bu böyle beş yüz gramlık bir ürün. Fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş. Bu böyle laktozsuz süzme peynir. Hemen burada ise probiyotik süzme peynir var. Bu da böyle yarın gelecek olan ürünlerden. Bunun da böyle fiyatı ise e, yirmi dokuz lira elli kuruş. Şu şekilde bakın. Şöyle bunlar böyle yarın geliyor arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Ve hemen burada ise yine yarın gelecek olan bir diğer ürün ise Dost markasının şöyle tereyağı geliyor. beş yüz gramlık, fiyatı ise elli dört lira elli kuruş. Şöyle böyle topak tereyağı. Bu böyle tuzsuz oluyor. Fiyatı dediğim gibi elli dört lira elli kuruş. Ve yine yarın gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle Dost markasının şöyle kefiri. Hemen şöyle bir gösterebilirsem şu kefiri de. Bakın böyle bu da bir litrelik bir kefir. Fiyatı ise on dört lira elli kuruş. Şu şekilde. Hemen burada ise Dost markasının şöyle çikolatalı pastörize sütü var. Şöyle pastörize çikolatalı süt olarak geçiyor. Bu da böyle yarın gelecek olan ürünlerden, fiyatı ise on beş lira elli kuruş. Şu şekilde. Ve yine yarın gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle Aknaz markasının gurme olarak geçiyor. Ee, böyle tulum peyniri şu şekilde. Bunun da böyle fiyatı ise yirmi altı lira elli kuruş, iki yüz elli gramlık bir ürün. Bu da yarın gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun. Ve yine yarın gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle Aknaz markasının gurme olgunlaştırılmış tam yağlı inek beyaz peyniri beş yüz gramlık, fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş. Şu şekilde bu da. Bu da böyle yarın gelecek olan ürünlerden, sizler için erken çekim yapıyorum. Kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın arkadaşlarım. Hemen bir diğer ürüne bakalım. Ve yine yarın gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle Dost markasının laktozsuz yoğurdu var. Şu şekilde bu da yedi yüz elli gramlık bir ürün. Fiyatı ise on iki lira yetmiş beş kuruş. Şöyle göstereyim. Ve hemen bir de şöyle büyük olanı geliyor. Bu da böyle beş kiloluk. Onun da şöyle fiyatına da bakalım. Şöyle hemen göstereyim sizlere bu beş kiloluk olanı. Şöyle bakın.
Bu da böyle yarın gelecek olan ürünlerden. Fiyatı ise e, kırk, kırk dokuz lira elli kuruş. Şöyle bir ürün. Dediğim gibi bunlar böyle yarın geliyor arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Ve yine yarın gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle Dost markasının kaşkaval peyniri geliyor. Tabii ki bunu çok bekleyen arkadaşlar vardı. Buradan da böyle göstereyim sizlere erkenden. Çok da soran arkadaşlar vardı tabii ki. Kaşkaval peyniri Dost markasının dört yüz gramlık bir ürün. Fiyatı ise otuz dokuz elli fiyatı var bunun da. otuz dokuz lira elli kuruş bu şekilde. Ve yine yarın ürünlerinden şöyle Kerem markasının laktozsuz, e, laktozsuz labnesi var. yüz seksen gramlık. Fiyatı ise on iki lira elli kuruş. Şu şekilde bu da. Arkadaşlarım bakın bunları da sizlere göstereyim. E, şu Aknaz markasının şöyle tam yağlı tost peyniri geliyor. Bu tabii ki sürekli satışta olan bir kiloluk olan. E, yarın ise böyle iki kiloluğu geliyor. Hemen şimdi bir kiloluğun fiyatına bakalım ve fiyat karşılaştırmasını yapalım. Şöyle bir kiloluğun fiyatı ise seksen beş lira elli kuruş ve yarın gelecek olan ürün ise o da iki kiloluk bir ürün. Onun da fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira, bilginiz olsun. Yani onun kilo fiyatı altmış beş liraya geliyor. Bilginiz olsun böyle. Ve hemen yine kaşar peyniri geliyor. O da böyle dilimlenmiş. Onu da hemen göstereyim. Ve bir diğer ürün ise şöyle Aknaz markasının dilim, e, dilimli tost peyniri. Bu da böyle yarın bir kiloluk olanı gelecek. Bu da böyle beş yüz gramlık yarım kiloluk bir ürün. Böyle dilimli böyle kaşar peynir, tost peyniri olarak geçiyor. Bakalım şunun beş yüz gramlığı ne kadar? Bu sürekli satışta olan bir ürün. kırk dokuz lira elli kuruş. E, diğeri ise e, bir kiloluk bir ürün. Onun da fiyatı ise seksen dokuz liraya geliyor. Bilginiz olsun böyle. Dilimli kaşar peyniri kilo fiyatı seksen dokuz lira. Ve yine yarın gelecek olan bir diğer ürün ise yine Dost markasının şöyle kefirleri geliyor. Bunlar böyle meyveli kefirler. Hemen şöyle bir göstereyim. Bakın şöyle çileklisi var. Bir de şöyle orman meyvelisi var. Hemen göstereyim bunları da. Bunlar da bakalım kaç milimlikmiş. Bunlar da böyle e, iki yüz elli milimlik arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise yedi buçuk lira. Bunlar da yarın gelecek olan ürünlerden. Ve yine yarınki ürünlerden şöyle Dost markasının şu şekilde göstereyim. Bakın Dost Fit olarak geçiyor. E, proteinli süt olarak da geçiyor. Hindistan cevizi aromalı sütmüş bu. E, üç yüz otuz milimlik bir ürün, fiyatı ise e, on lira elli kuruş şu şekilde.
Hemen burada ise bakın Performans markasının bu şekilde multivitaminli içeceği var. Bunda fiyatı ise beş lira yetmiş beş kuruş, iki yüz elli milimlik bir ürün. Bilginiz olsun. Şöyle. Ve yine yarın gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle Dost markasının şöyle Dost Plus süt olarak geçiyor. Multivitaminli süt. Böyle. Fiyatı ise e, ne kadarmış? on dört lira elli kuruş. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Bu da böyle yarın gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun. Bakın hemen burada ise şöyle Barilla böyle makarnaları var. Fiyatları on lira yetmiş beş kuruş. Şu şekilde bakın. Şöyle mini midye makarna olarak geçiyor bu. on lira yetmiş beş kuruş. Hemen şöyle spagetti var. O da aynı on lira yetmiş beş kuruş ve hemen burada ise kalem makarna var. Kalem kesim makarna. O da aynı fiyat. Hemen şuraya bakalım. Burada ise noodle var. Şu noodle'a da bakalım. üç yüz gramlık noodle böyle içerisinde böyle beş paket var. Fiyatı ise on bir lira elli kuruş. Ve burada ise bakın şöyle makarnalar var. Bunlar da altı lira yirmi beş kuruş. Şuraya da bakalım. Jacobs'un filtre kahvesi var. Fiyatı ise kırk dört lira elli kuruş. iki yüz yirmi beş gramlık bir ürün bu da. Ve hemen burada altın baş böyle demlik poşet çayları var. kırk adet var içerisinde. Fiyatı ise on dört lira elli kuruş. Ve şöyle baharatlar var. Hemen şöyle göstereyim. Bakın Destan markasının çubuk tarçını var. Fiyatı on sekiz lira yetmiş beş gramlık tabii ki. Ve böyle e, Sanitta markasının şöyle İtalyan baharat çeşitleri diyor. Böyle zeytin baharatı. Hemen şuna da bakalım. Bu da böyle salata baharatı oluyor. Bu böyle elli beş gramlık. Bu da böyle elli gramlık bir ürün. Şuna da bakalım. Bu da pizza baharatı yüz otuz gramlık bir ürün. Şu da bakalım hemen makarna baharatı. Fiyatları ise on bir lira elli kuruş. Ve Tat markasının şöyle e, sos çeşitleri var. Bu peri peri acı sos ve şöyle ranch sos var. Fiyatı on beş lira elli kuruş. Ve hemen burada Bol Bol markasının zeytinyağlı mayonezi var. on yedi lira elli kuruş bu da. Ve burada pizza unu var. Fiyatı ise on lira. Ee, iki yüz elli beş gramlık bir ürün. Ve Doktor Oetker kaymak tadında şanti var. Bu da elli sekiz gramlık bir ürün. Fiyatı ise yedi buçuk lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle soslar var. Bakın şöyle göstereyim bunu. Fiyatı da hemen söyleyeyim sizlere. Fiyatını şu an maalesef göremedim. Şu şekilde. Bu ne oluyor? Trüflü acı sos oluyor. Farklı sos çeşitleri de var tabii ki. Bakalım hemen şuna da. Şu da balsamik olarak geçiyor.
Ve burada ise bakın bol bol markasının şöyle sos çeşitleri var. Bu da böyle acı biber sosu olarak geçiyor. Barbekü aromalı. Ve şuna da bakalım. Acı biber sosu. Ve burada ise bakın şöyle farklı sos çeşitleri var. Bunlar da on beş lira. Şunlar ise onlar da on liraydı. Ve Calve markasının sosları da var. Tabii ki onlar da şöyle acı sos on altı lira elli kuruş bunlar da, bilginiz olsun. Yuvam markasının şöyle kolay hamur var. Şöyle dört lira fiyatı, otuz beş gramlık ve Doktor Oetker'in tiramisu yap olarak geçiyor. Şöyle fiyatı ise dokuz buçuk lira. Hemen burada ise bakın kurabiyeler var. Fiyatı ise on sekiz lira. Kandil simidi. Şöyle göstereyim. Fiyatı on beş lira. Şöyle kurabiyeler tabii ki. Ve burada ise bakın Ülker beyaz çikolatalı gofret var. Fiyatı ise sekiz lira elli kuruş. Fındık krokan var. Hemen ona da bakalım. Böyle fiyatı ise on lira. Antep fıstıklı kremalı gofret var. Fiyatı, bunun da fiyatı bakalım. on altı liraymış. Şöyle bir tanesi açılmış. Şöyle şuna bakalım. Ve hemen biskolata böyle krema dolgulu bisküvi var. Fiyatı ise on bir lira. Karamel waffle var. Fiyatı da on iki lira elli kuruş. Ve şöyle albiniler var. dört paket var içerisinde. sekiz lira. Yumuşak şeker ayıcık olarak geçiyor. Bakın fiyatı ise dört buçuk lira. Böyle jelibonlar, haribolar bu şekilde. Şöyle göstereyim hemen. Bu da böyle jelibon. dört buçuk lira. Haribo ise şöyle sekiz lira yetmiş beş kuruş. Bu da böyle solucan olarak geçiyor. Solucan şekerler. Ve bir de şöyle var. Bu da böyle farklı bir şeker çeşidi. Nesquik var. Şöyle fiyatı ise otuz lira. dört yüz yirmi gramlık bir ürün. Eti Gold çikolatalı gofret diyor. Şöyle tekli bir şekilde. Fiyatı ise iki lira yirmi beş kuruş. Ve hemen şurada ise fındık, e, fındık kremalı çikolatalı gofret. Fiyatı ise üç buçuk lira. Böyle farklı çeşitler var. Sütlü kremalı çikolatalı e, bisküvi olarak da geçiyor bu. üç buçuk lira bunun da fiyatı. Hemen burada ise bakın Yudum Egem'den Riviera zeytinyağı var. bir litrelik bir ürün. Bunun da böyle fiyatı ise elli lira. Hemen burada ise Yayla markasının glutensiz kara buğday pilavı var. Şöyle fiyatı ise sekiz lira. iki yüz elli gramlık bir ürün. Otto markasının kuru erik var. Bu da yüz on gramlık. Fiyatı yedi buçuk lira. Şöyle hemen Performans markasının draje nohut var. Fiyatı ise bu değil tabii ki. Şöyle hemen bakalım. Fiyatı da on iki lira.
Ve hemen Topitanem var. Ona da bakalım. on üç lira bunda fiyatı. Burada ise bakın e, İnci markasının kuru sale siyah zeytini var. Fiyatı ise yirmi üç lira yirmi beş kuruş. Ve şöyle Marmara Birlik markasının kırma yeşil zeytini var. Fiyatı da on yedi lira. Bu da dört yüz gramlık ve Cem markasının böyle e, şu şekilde çizik ve siyah sele zeytinleri var. Şu şekilde bakın yeşil zeytin, bir de şöyle siyah zeytin var. Fiyatları ise sekiz lira iki yüz gramlık ürünler. Marmara Birlik markasının doğal salamura zeytini var. Fiyatı ise otuz yedi lira. Bu da böyle sekiz yüz gramlık bir ürün ve organik sirke çeşitleri var tabii ki. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın Kemal Kükrer markasının organik sirke çeşitleri. Bu böyle elma sirkesi on iki lira. üç yüz yetmiş beş gramlık bir ürün ve hemen diğerine de bakalım. Bu ise şöyle üzüm sirkesi bu şekilde. Hemen burada ise bakın Casilli markasının şöyle sütyenlerinden var. Bu böyle seksen beden, seksen beş ve doksan beden var. Şöyle göstereyim sizlere de bakın. Şu şekilde. Fiyatı ise hemen söyleyeyim. Fiyatı da elli lira. Şöyle farklı bir rengi var. Böyle krem renginde, bir de böyle gül kurusu tonlarında var. Bu şekilde. Hemen burada ise bakın saç kremi var. Fiyatı otuz lira. Şu sanırım, evet. Bakın fiyatı otuz lira. Bir de şöyle şampuan var. Hemen şampuana da bakalım. Bu da bakın böyle şampuanı. Böyle şampuanın fiyatı ise onda yirmi yedi lira. iki yüz elli milimlik şampuan ve diğeri ise iki yüz milimlik böyle saç kremi var. Bu şekilde. Naturalan markasının çift taraflı ahşap tarakları var. Şöyle bir gösterebilirsem bakın şu şekilde. Fiyatı ise on üç lira elli kuruş. Şöyle göstereyim hemen. Hemen burada Kaptan Pengu bu şekilde sıvı sabun var. Fiyatı ise dokuz lira. Ve hemen şurada Mara markasının bronzlaştırıcısından var. Şu şekilde göstereyim. Bakın. Bu da böyle iki yüz milimlik, fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Ve bir de ışıltılı güneş sonrası losyon var. Fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş bunun da. Hemen burada ise bakın kürdanlı diş ipi var. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise on bir lira. elli adet var içerisinde. Bilginiz olsun bu şekilde. Nivea markasının şöyle bronzlaştırıcısından var. Güneş yağı olarak geçiyor. Fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira. iki yüz milimlik bir ürün. Ve hemen Garnier'in bu şekilde güneş koruyucusu, güneş koruyucu spreyinden var. iki yüz milimlik, fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira. Ve hemen burada ise bakın şöyle e, Garnier markasının bronzlaştırıcı yağından var. Bu da böyle iki yüz milimlik, fiyatı ise yüz on dokuz lira. Ve şurada ise bakın şöyle Nivea'nın şöyle Bu şekilde ne olarak geçiyor? Ee, güneş koruyucu jel krem olarak geçiyor. Böyle otuz faktörlük böyle koruyucu. Fiyatı ise yüz kırk kırk dokuz lira şu şekilde.
Esem o şeyin kısa koduna bak bakayım bir uzun koduna. Ya da bir kalem al yaz onu buradan fiyat sor yapalım.
Hemen burada ise bakın Takolon var.
Hani burada Yusuf var ya.
Tokalon markasını şöyle göstereyim. Bronzlaştırıcı güneş yağı olarak geçiyor bu da. Fiyatı ise maalesef fiyatını şu an göremedim. Görürsem mutlaka söylerim. Şöyle bir ürün ve hemen böyle e, Tokalan markasının şöyle havuç ve kakao yağ olarak geçiyor sanırım. Evet. Güneş yağı. Fiyatları ise yirmi iki lira elli kuruş. Bir de şöyle kakao olarak da var. Hemen göstereyim onu da. Bakın bu da bu şekilde. Şöyle. Bakın bir de şöyle Angel markasının güneş sonrası losyonu var. Şu şekilde. Fiyatları ise on dokuz lira elli kuruş. Bakın böyle kutuları değişik ama kendileri aynı. Biraz kokuları farklı oluyor.
Onun kenarında uzun kodu Kalem vereyim sana.
Şöyle
Bir kağıda yaz buradan fiyat sor
yeşil, yeşilli, pembesi, bir de şöyle sarısı var. Fiyatı on dokuz lira elli kuruş.
Var ya uzun.
Bakın şöyle çantalar var. Seyahat çantası olarak geçiyor. Şöyle keseler var. Şu şekilde farklı farklı keseler. Ve hemen burada ise bakın Clear, bir de yanında da Axe var. Şöyle göstereyim. Hem deodorant, bir de şöyle şampuan var. Ee, Axe deodorant yüz elli milimlik, böyle Clear şampuan ise o da yüz seksen milimlik bir ürün. Fiyatı ise otuz dört lira elli kuruş. Ve hemen şöyle tüy dökücü krem var. Şöyle göstereyim sizlere. yüz milimlik bir ürün, fiyatı ise on altı lira elli kuruş. Ve Berber markasının şöyle parfüm kolonyası var. iki yüz elli milimlik bir ürün, on altı lira elli kuruş bunda fiyatı. Hemen şuna da bakalım. Burada ise bakın şöyle Tariş markasının böyle kolonyası var. Zeytin çiçeği olarak geçiyor. Şöyle göstereyim hemen. Açabilirsem sizlere böyle yakından göstereyim. Böyle e, yeşil çay kolonyası olarak geçiyor bu. Bir de zeytin çiçeği olanı var. Hemen şöyle göstereyim bunu. Bu şekilde iki yüz milimlik bir ürün. Fiyatı da yirmi lira. Hemen diğerine de bakalım. Buradaki ise bakın şöyle. Zeytin çiçeği kolonyası. Bu da böyle şöyle göstereyim. iki yüz milimlik, fiyatları ise yirmi lira. Şöyle.
Bakın hemen burada ise şöyle ikili böyle yastık alezleri var. Fiyatı ise kırk lira. Şurada ise dolgulu kırlentler var. Bunlar da böyle kırka kırk olarak geçiyor. Fiyatları ise otuz lira. Şöyle Benante markasının bu şekilde şöyle çay tabakları var. Hemen şöyle bir gösterebilirsem bunu da şöyle çıkartıp göstereyim yakından. Bunun da fiyatı altmış lira, böyle altılı bir şekilde. Bu da gerçekten çok güzel, böyle kalpli. Fiyatı altmış lira. Şöyle yerine koyalım ve diğer ürünlere bakalım. Hemen burada ise bakın erkekler için deri kemer var. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Bakın şu şekilde. Fiyatı ise kırk dokuz lira elli kuruş. Ölçülü narenciye sıkacağı var. Şöyle. Bu da böyle bin milimlik bir ürün. Fiyatı ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Şöyle. Hemen böyle farklı bir seçeneği daha var. Böyle. Bir de böyle mini tencereler var. kırk iki lira elli kuruş. Şöyle buz aküsü var. yedi lira. Şu şekilde bakın şöyle. Bunlar da böyle on beş liraydı. on lira, on beş lira, böyle fiyatlar değişiyor. on liraydı bunlar, evet. Bakın soyacak rende on lira. Hemen burada ise bakın kaseler var. Fiyatları ise on beş lira. Ve şöyle minder var. Böyle papatyalı. Fiyatı ise ne kadarmış hemen bakalım. Bunun da fiyatı on beş lira. Ve şöyle kavanozlar var. Bella kavanoz olarak geçiyor. iki litrelik, iki bin cc'lik bir ürün. Fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Ve şöyle bakın çarşaflar var. Bunlar da e, tek kişilikler elli lira. Çift kişilik, çift kişilikler ise yetmiş lira, bilginiz olsun. Şöyle. Arkadaşlarım sizler için böyle erken çekim yaptım. Ee, yarın gelecek olan ürünlerin bir kısmı gelmişti. Sizlere bir kısmını gösterdim ve diğer kısmını da e, ya, yarın erkenden gidip sizler için çekerim ve paylaşırım. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.